Bir de şunu söylemek istiyorum tabii ki, yani aslında bir yandan söyleyeceğim, bir yandan da soracağım. Neden? Tabii. Çünkü aslında herkesin tarif ettiği şekilde YouTube alanı ya da başka bir mecra, her neyse internet üzerinden diyorlar ki, bana da söylüyorlar ve sen de bunun içindesin. Ya Okan'cığım sen bırak işte bu konvansiyonel medyayla uğraşmayı, işte bu işe girsene, yani orası tamamen özgür. Bir, orası tamamen özgür değil.
Değil.
Kendi şeyleri var, senin bir sözün var. YouTube bir kuyudur. Bu Hürriyet'le yaptığım bir röportaj 9-10-2018. O kuyuya düştükten sonra çıkması kolay değildir diyorsun.
Evet.
Ve burada diyor ki sana, aa tamamen özgürsün falan. Bir kere ha nesi özgür diyorum falan. İstediğin kadar küfredebilirsin. Yahu ben yayında zaten küfretmiyorum ki.
Evet.
Yani YouTube yayınına başlayıp küfür mü edeceğim lüzumsuz yere? Birincisi bu. İki, aa orası çok özgür, çok tehlikesi. Hayır, öyle bir şey değil. Bu topraklarda yaşıyorsun. Bu ülkenin sınırları içinde yaşıyorsun. Ve aslında bir medya kuruluşunda olmak daha emniyetli. Çünkü sen o çok özgür, özgür diye düşündüğün yerde aslında hayati tehliken var.
Tabii.
Çünkü o serbestlik içerisinde eğer kendini kaybedersen, bu her bakımdan öyle. Yani ağzından çıkan laflarla, neyi yayına koyduğunla, işte siyasi olarak gösterdiğin tavırla, hatta herkesin sana gözünü dikmesiyle, ulan bu adam da acayip seyrediliyor. Bir, kıskançlık kim bilir ne kadar para kazanıyordur. İki, kıskançlık ne kadar özgür. Üç, ben bunun görüşlerini beğenmiyorum, bu bana ters o falan gibi herhangi bir Allah vermesin, bir meczubun elinde kalabilirsin. Dolayısıyla bu çok zor bir şey yaptığın şey.
Çok zor. Bir de şöyle bir durum var. Bizde radyo televizyon üst kurulu yok tamam ama bizdeki RTÜK direkt halk. Çünkü sen orada söylediğin, kurduğun cümleyi sonrasında Twitter'da gündemde görebiliyorsun.
Ya.
Bu seni çok ters durumlara da düşürebiliyor.
Evet.
Bazen artı pozitif olarak da oraya taşıyorlar seni. Diyorlar ki adam ne dedi be falan. Yani şimdi YouTube'a biz girdiğimiz zaman bunun bir yeni medya olduğunu insanlara anlatmaya çalıştık. Kendimiz bu yüzden ben mesela biliyorsunuz YouTube'a girenler kendi isimleri, soy isimleriyle kanal açarlar. Biz direkt olarak Babala TV diye bir kanalımız olsun ki altından her görüşte insan ya da her fikirde insan olsun onlar konuşsun istedik. Benim hiç görüşlerine saygı duymadığım ya da katılmadığım insanlar dahi gelip benim kanalımda program yapmışlardır. Benim kanalımda bana sövmüşlerdir. Böyle bir durum da oldu.
Şimdi sen başka bir çatı altındayken kendi Babala TV'nle sen oldun.
Tabii tabii.
Bir stüdyon var, o stüdyoda çekiyorsun ve sen bir, artık buna televizyon demek istemiyorum.
Hı hı.
Sen bir mecrasın.
Evet.
Yani sen kendin bir mecrasın. Çünkü o mecrayı, içine girdiğin mecrayı kendine göre değiştirdin. Yani dedin ki evet ben YouTuber falan değilim dedim. Ben bir yayın eviyim, yapım eviyim.
Evet.
Yayın alanıyım. Çünkü senin çatının altında programlar var.
Evet.
15 programı var.
Şu anda 15 galiba. Ara ara bazısı televizyonlardaki gibi yayından kalkıyor, bazısı tekrar yenileniyor, geliyor, format değişiyor.
15 programın var, programcıların var.
Evet.
Ve bunlar Babala TV'nin altında, Babala TV'nin işte etik anlayışı, yönetim anlayışı vesaire vesaire. Yani bir televizyon kanalı nasıl oluyorsa aynen öyle o sistemde çalışıyor.
Ama işte özgürlük dedikleri kısmı orada devreye giriyor.
Ha.
O televizyonun üst kurulu benim. <laughs> Düşünsenize yani.
<laughs>
O yüzden kendimize çok patlıyoruz.
Patronsun.
Patronculuk oynamak çok zevkli. Hani birisi geliyor diyor ki işte yani ben gerçekten lahmacun yiyen yapımcı oldum bir ara.
Ha.
O havaya girdim yani. Ben de insanım sonuçta. Hani her şeyi öyle olgunlukla karşılayamayabiliyorsun. Geliyor birisi diyor ki televizyondan da tanıdığımız çok sevdiğimiz bir insan geliyor diyor ki benim diyor böyle formatım var. Anlatıyor.
Hmm.
Bana anlatıyor.
Evet.
Ben kimim?
<laughs> Evet.
Kanal patronu tamam. Ben direkt tam medya patronu.
Medya patronusun oğlum.
Direkt şöyle dinliyorum falan.
Evet. Ha. Hı hı.
Canım bu ara bu tutmaz. Olmuyor falan. Bunları yapmaya başladım.
<laughs> Bu genç yaşta.
Çok ayıp.
Evet.
Hiç yapılır mı öyle şey?
<laughs> Ha.
Yaptım. Yani insanın bazı şeyleri tecrübe ede ede öğrenmesi kötü. Yani keşke Okan abim bizim programımıza daha önce gelseydi de bana deseydi ki evlat o soba sıcak elleme. Ama biz sürekli elledik, cus ay bunu yapamazmışız, cus bunu yapamazmışız.
Ay yerim seni. <laughs> Ha.
Özgürlük dediler. Evet özgürlük bugün belki Adile Naşit'in peştemaline bile mesela yasak gelebiliyor televizyonda.
Evet.
Tamam YouTube'da gelmez ama özgürlük de bu değildir.
Hı.
Önce özgürlüğün tanımını bence anlatmak lazım insanlara.
Doğru.
Yahu özgürlük bu değildir ki. Biz de YouTube'da birazcık bunu anlatmaya çalışıyoruz ki kendimizi anlatırken insanları faydalandırıyoruz galiba.
Hı. Devam edelim görüntülere.
Neyse tamam, sen devam et.
Sert.
Peki babacığınla, tabii baban sert bir adam.
Evet.
Sert bir adam. Onun otoritesi altında bilmiyorum tabii ki özel hayatında sana karşı yumuşak mıydı yoksa aynı.
Bu aralar yumuşuyor. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Öyle mi? Çünkü güçlü bir baba, çok belli böyle oldu.
Tabii. Evet.
Güçlü bir erkek, güçlü bir baba. Stüdyo amirim, konu koordinatörüm hapşırdı, bir sorun yok yani, evet, yani çoğunlukla deprem olmuş gibi geliyor.
İyi yaşayın efendim. Çok yaşayın.
Tuttuğu zaman daha <laughs> fena patlıyor aslında, tutmasa, serbest bıraksa daha rahat olacak. Şimdi bu tabii ki bir yana birçok şey var. Yani bir kere müzik albümü var. Aynı zamanda bir film çıktı 18 Ocak'ta, Borç Harç. Ne yaptı film sonunda merak ediyorum. Ya kaç kişi yaptı diye sormuyorum.
Ha.
Nasıl bir etkisi oldu anlamında soruyorum.
Enteresan bir etkisi oldu. Ben tabii senaryosunda yokum. Yönetmenliğinde Efe Hızır yaptı sağ olsun.
Hı hı.
Film şöyle bir durum oldu. Hani popüler kültür, çok iyi izleniyoruz. Hani çok iyi izleniyorsak film de izlenir diye yapıldı.
Evet, evet.
Ki sonrasında kendi yapacağımız projelere en azından maddi bir kaynak aktaralım gibisinden bir düşünceyle yola çıkıldı.
Hı.
Yola çıkıldı. Güzel film.
İdare eder. Daha televizyona düşmedi değil mi o?
Evet. Peki şöyle, peki bir hayır, şunu da söylemek istiyorum.
Düşmediyse iyi konuşabilirim hakkında şu anda. <laughs> İzlememişler çünkü.
Bir kere film tabii ki biliyorum ben de Efe Hızır'dan biliyorum. Benim de yönetmenimdi uzun yıllar boyunca. Bir kere çok düzgün, harikulade bir genç adam. Bir şekilde de Efe ile tabii ki yani Efe'nin büyüyüşüne şahit olduğum için yani adamın boyunun uzadığını bile biliyorum. Yani bırak adamın yaşlanmasını, kilo almasını falan filan. Yani neredeyse o kadar mini minnacık bir çocuktu ki hakikaten beraber başladığımızda ve gurur duyuyorum Efe ile de.
Ben de şimdi sinemadaki büyüyüşünü görmek istiyorum abi.
Ama o ne güzel.
Yani bu Borç Harç'la başladı.
Evet, ne güzel.
Sonrasında yapacağı filmleri büyümesini en azından zevkle izleyeceğim.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Peki bu bir de rekorlar var. Mesela bunu bir röportajına söylüyorsun. Bir günde 1.4 milyon izlenerek YouTube rekorunu kırdık diyorsun.
Aslında YouTube rekorunu kırmadık orada.
Hmm.
Yani 1 saat, 1,5 saatlik bir videoyu 1.4 milyon izleterek 24 saatte bir rekor kırdık.
Evet, tabii ki, tabii ki, evet.
Çünkü bir günde 10 milyon izlenen de var artık videolar, 20 milyon izlenen de var.
Yani. Evet, evet, evet.
Bizim oradaki duruşumuz şuydu. Bizi sürekli YouTube trendlerinde bir numaraya taşıdı bu süreler.
Hı hı.
İnsanlar da dediler ki ne kadar başarılısınız. Aslında buradaki konu YouTube'un da birazcık televizyondan yani abi sizden izleyici çalma potansiyelini değerlendirmesiydi.
Hı. Evet, evet.
Yani süre ne kadar uzarsa, mesela normal YouTube abonesisin 5 senedir, girip bir video izlediğin zaman onun trendine etkin olmuyordu.
Hı. Hı.
Ama hiç YouTube'da alakan yokken sen dışarıdan gelip YouTube'a katılıp bir video izliyorsan o algoritma onu algılıyordu ve seni trende sokuyordu.
Hı.
Yani biz televizyon izleyicisini aslında çekmiş olduk YouTube'a.
Hı, hı, hı. Hı, evet, evet.
O yüzden YouTube bizi ön plana çıkarttı ve bu yüzden de bir saatin üzerinde asla YouTube'a video koyulmaz denilirken şimdi insanlar süreleri zorlamaya başladı bu yüzden.
1 saat 45 dakika koydum.
Tabii.
Benim de içinde bulunduğum bir talk show üçlemesi gibi Pinçi.
Aynen, aynen. Evet.
Kimle ben varım, Suzan Kardeş var, Erdem Yener var.
Suzan kardeş var, Erdem Yener var.
Evet, büyük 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 bir değişiklik aslında bu.
Selamlar.
Yani hakikaten çünkü herkesin korkusu o parmakla böyle bunu buradan şey yapacak.
<laughs>
Böyle sürükleyecek, çektirecek bir şey yapacak falan.
Senin fanatiklerin demiş ki biz direkt Okan Bey'e sürükledik demişler.
Ya o kadar zariftir ki, o kadar zarif.
Trend 3'te kaldık ya. Yapmasanız da öyle. Bir de biraz önce ben gelirken buraya ne kadar güzel şeyler söyledin abi. Yani ben aslında orada boy şeyi yapmak istemedim.
Tatlım efendim, tatlım.
Sen söyledikçe ben ezildim yani.
Ha.
O kadar güzel şeyler söyledin ki.
<laughs> Ama hayır.
Ama mesela dedin ki ünlü konuklar geliyor, onlar geliyor. Şimdi nasıl gelecekler? Yani sen yoktun ortalıkta.
Ya!
Ben ne güzel o bütün piyasayı kopardın oradan.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biraz önce, özür dilerim, biraz önce söylediğin çok önemli.
Estağfurullah.
Hakikaten yani düşün ki böyle bir uluslararası, bir evrensel bir medya senin oradaki varlığını algılıyor. Yani yaptığın şey aslında revolüsyoner bir şey yapıyorsun. Yani orada hakikaten televizyon oraya çektin. Şimdi bizim kanalın kurulmasıyla beraber ben bana gelen işte biraz da hoşuma gidecek şeyler yazan insanların sözlerini söyleyeyim. Nerede o uzaktan kumanda? Nereden bulacağız şimdi? Televizyonu salondan kaldırmıştık.
Bana çok, bu arada sana iletmem için mesaj geldi abi.
Hı.
Birçok esnaf, özellikle Karaköy esnafı dediler ki televizyon satışlarımız arttı. Çok ciddi söylüyorum.
Şaka yapıyoruz. Ya şaka yapıyor.
Bir bak çok ciddi söylüyorum. Bir Dünya Kupası'nda bu kadar artmış.
Aa, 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 aa.
Bir de senin bizim programda, ama bizim programda çok izlendiği için tabii falan kendimi de arada şey yapayım.
Of, of çok tatlısın. Çok tatlı. <laughs> Of, of.
Hakikaten öyle ya. İnsanlar dedi ki tekrar, yani videonun altında belki bakma fırsatı bulmuşsundur yorumlara.
Oldu, buldum.
Yani hiç Oğuzhan Uğur yok. Aa, Oğuzhan Uğur çok güzel program.
Yani ya çok tatlısın.
Oğuzhan Uğur şöyle program yok.
Çok tatlısın.
Okan Bayülgen, Okan Bayülgen çok özlemişiz işte tekrar başla.
Aa, aa.
100 dakika konuşsa dinlerim, 1000 dakika konuşsa dinlerim.
Evet.
Aa, buyurun sabaha kadar konuşacak kendisi.
Peki.